Uğur Kaymaz ile babası Ahmet Kaymaz'ın yargısız infaz sonucu yaşamlarını yitirmesinin üzerinden yaklaşık 20 yıl geçti. Şimdi tekrar Uğur'un öldürülmesini andığımız bu günlerde hani mesele bir daha baktığımızda aslında Kürt sorununun ne olduğunu ve Kürt sorunun neden çözülemediğini Uğur Kaymaz ve babasının öldürülmesi üzerinden okuyabiliriz. Bu devletin kuruluş aşamasından itibaren Kürtlerin kimliklerinin inkar edildiği bir sistemi yaşıyordu. Bu sistem varlığı bugüne kadar devam ettirdi. Uğur Kaymaz da bu sistemin en büyük mağdurlarından. Aynı zamanda sorunun neden çözülemediğinin en büyük göstergesi. Öldürülmesinden itibaren aradan geçen 20 sene içerisinde devlet hiçbir zaman aileye karşı bir özür dilemedi. Ve Uğur'un sivil bir insan olduğunu, sivil bir çocuk olduğunu gerçeğini kabul etmek istemedi. Bu çerçevede yapılan yargılamada da esasen sadece ve sadece öldüren kişileri aklamaya dönük, onların fiillerini kutsallaştırmaya dönük ve arkasındaki devleti kutsallaştırmaya dönük bir yargılama süreci yaşadık. İşte buna bilinen ismiyle cezasızlık politikası diyoruz. Cezasızlık politikası aslında Türkiye'de sistematik olarak Türkiye'nin kuruluşundan itibaren uygulanan bir yöntemdir. Bunun arka planda da devletin kutsallığı düşüncesi yatar. Devlet adına yapılan her şey ve devlet adına bu anlamda suç işleyen herkesin kutsanması gerektiği fikrinden ortaya atılan bir durumdur. Uğur Kaymaz davası da tip cezasızlık davalarından bir tanesidir. 20 yıl içerisinde adalet hala gerçekleşmedi. Uğur hala bir çocuk olarak orta yerde duruyor. Failleri hala cezasız bir şekilde toplum içerisinde yaşamakta. Belki kimisi de hala görevlerine devam etmekte. Dolayısıyla aslında Uğur Kaymaz ve babası Ahmet Kaymaz'ın öldürülmesini okurken Kürt sorunun ne olduğunu, Kürt sorunun neden çözülemediğini, devletin cezasızlık politikası neden geliştirdiğini çok daha rahatlıkla anlayabiliriz. Toplum vicdanında Uğur'un bir çocuk olduğu zaten bilinen bir şeydi. Bir Kürt çocuk olduğu bilinen bir şeydi. Uğur'un yargısız infaz sonucu öldüğü tüm toplum tarafından kabul edildi. Esasen devletin yaklaşım tarzı, inkara yönelik yaklaşım tarzı Uğur'un faillerin cezasız kılınmasına neden oldu. Uğur'un öldürülmesinden sonra yargılama sistemleri daha da kötüleşti. Daha fazla çocuğumuz öldü, daha fazla sivil insanlarımız yaşamlarını yitirdi. Devlet bütün bu öldürmelerde bilinen refleksi, Uğur Kaymaz davasında göstermiş olduğu refleksi daha da ağırlaştırmak suretiyle göstermeye devam etti. Ama yarın öbür gün eğer sorun barışçıl bir yöntemle, Kürt sorunu barışçıl bir yöntemle çözülecekse ve bir hakikatleri araştırma komisyonu kurulacaksa sanırım bunun en büyük konularından bir tanesi Uğur Kaymaz ile Ahmet Kaymaz'ın davası olacaktır. Çünkü kapanmayan yaradır.